O söylenen, sarf edilen sözleri nasıl dengeye koyacağımı düşünüyorum şeklinde kendi içine dönen, tefekkür eden, düşünen bir insan var arkadaşlar. Düşünüyor çünkü size karşı tutkusu hala mevcut. Hala daha size arzulamaya devam ediyor ve diyor ki senin de beni gerçekten istediğini çok ama çok iyi biliyorum. Sadece şu anda bazı maskeleme durumları var ama ben emin ol tüm bu sorunları çözeceğim ve temizleyeceğim dediği bir noktada arkadaşlar. Evet. Peki demek ki kişinin duyguları da bu yöndeydi. Kalbini de bu şekilde size açmış oldu arkadaşlar. Peki bakalım bir de soralım, diyelim ki gelecek dönemdeki aksiyonlarla ilgili neler bilmemiz gerekiyor? Seni ve beni gelecek dönemlerde ne bekler? Bu soruyu bir soralım. Evet, gelecek dönemlerde bizi bekleyen durumlarla ilgili ne dersin? Madem bu kadar tutku var, aşk var değil mi arkadaşlar? Bakalım aksiyon var mı? Evet, hemen bir para kralını bize verdi. Maddi odaklı çalışmaları çok olacak arkadaşlar bu kişinin. Ve hatta sizinle birlikte bir ortak çalışma içine de girebilir. Evet, bakın yani çok söze gerek yok arkadaşlar. Bu kişinin size karşı duygularının arttığını burada görmekteyiz. Bakın geleceğe dair çektiğimiz kartlarda aşıklar kartı ve şeytan kartı çıktı. Bakarsanız aslında her iki kart da aynıdır. Ve burada biraz daha tutkular ön plandadır. Burada ise aşk duygusu vardır. Ve şu kartta aynı zamanda ikiz ruh, yani çift alev, ikiz ruh bağlantısı, ruh ikizi olma bağlantısı da vardır. Demek ki bu kişi aslında bu şekilde düşünecek. Yani diyecek ki bizi birbirimize bağlayan hem aşk duygusu hem tutku hem de bizim kadersel bir bağımız var şeklinde bir düşünce içine girecek arkadaşlar ilerleyen dönemlerde. Ve ilerleyen dönemlerde bu kişinin işiyle ilgili, parasal durumuyla ilgili gerçekten de çok somut adımlara atacağını söyleyebilirim. Yeni bir projeye başlayabilir, hedeflediği bazı durumları harekete geçirebilir, başarı kazanabilir. Çünkü bu kişi maddi odaklı bir insan aynı zamanda. Ve dolayısıyla bu şekilde her ikiniz arasında bir yardımlaşma da olabilir arkadaşlar. Yani dedik ya, kişi bir konuda sizden yardım isteyebilir. Hadi gel şu çalışmada beraber emek verelim. Hadi şunu yapalım. Hadi ortak bir işe girelim. Ortak bir dükkan açalım vesaire. Bu şekilde bir teklifle gelebilir size. Bu teklif burada gözüküyor arkadaşlar.
Yani hem sizinle maddi anlamda bir şeyler paylaşmak isteyen bir insan var arkadaşlar anladığım kadarıyla. Hem de sizinle bir duyguyu, bir tutkuyu paylaşmak isteyen, yoğunlamasına yaşamak isteyen bir insan var. Çünkü sizi çok kuvvetli buluyor arkadaşlar. Bakın bu kartta bize der ki siz o kişiden daha üstünsünüz arkadaşlar. Maddi anlamda daha üstünsünüz. Daha zengin, daha üst makamda iş olarak ve kişi bunun çok daha farkına varacak. Ve belki de size doğru gelişinde aslında bunun da etkili olacağını düşünmekteyim. Kendinize güveniniz, özgüveniniz, belki o olmadan da hayata tutunabiliyor oluşunuz. Aslında bu onları etkileyecek arkadaşlar. Onu etkileyecek. Dolayısıyla size karşı duyduğu çekim, size doğru duyduğu bağlılık artacak. Bunu söyleyebilirim. Ve tabii ki burada kıskançlık da var. Bu kıskançlığın dozunun da artacağını söyleyebilirim. Peki şimdi gelelim biraz daha alalım. Bakalım gelecek dönemlerde başka bize neler var? Evet, makas kartı çıktı arkadaşlar. Makas kartı ikilem kartıdır. Kişinin ikilemleri devam edebilir. Bunları söyleyelim. Yani karar vermekte zorlandığı durumları olabilir. Çünkü kişi bilinçaltındaki korkularını devam ettirecek arkadaşlar. Belirsiz durumlar içinde kalacak belli bir süre ama o belirsizliklerden sonra bakın güneş kartını da vermiş. Kişi aydınlanacak ve daha çok güçlenecek. Ve hatta dedim ya sizinle güçlendiğini hissedecek. Çünkü size karşı o duyduğu aşk duygusu, size karşı duyduğu o saygı, sizi çok yerinde, gözünde çok güzel bir yere koyuyor oluşu aslında güçlenmesine sağlayacak ve refaha ermek vardır burada. Yani bu kişi sizinle birlikte olduğu anda bir berekete de kavuşacak arkadaşlar. Maddi anlamda da hem moralman kendini iyi hissedecek, hayatındaki kara bulutların dağıldığını, sıkıntıların çözüldüğünü hissedecek ve aynı zamanda da hayatında çok fresh, çok yeni bir başlangıç yaparak güçlendiğini, maddi anlamda da refaha erdiğini hissedecek arkadaşlar. Bunu da uzun bir seçim sonucunda yapacak. Evet bakın hem makas kartı hem balık kartı ve ay kartı, üçünde de çok yoğun seçimler vardır. Seçim yapmakta zorlanmak vardır. Ve belki de seçim yapmaktan dolayı duyulan korku vardır. Ama bu kişi bol dua yoluyla Dinlenmek ve duaya yönelmek yoluyla bir ruhsal uyanışa girecek ve hayatında bir anlam arayışına girecek arkadaşlar. Ve bu anlam arayışının sonucunda da aslında yapması gerektiği şeyin ne olduğunun farkında varacak ve diyecek ki evet o beni bekliyor. O beni bekliyor. Onun gözü arkada. Aslında biz onunla ayrıldık belki ya da birbirimize sırt döndük ama o beni bekliyor modunda olacak arkadaşlar. Bakın sizin onu böyle beklediğinizi, yani önünüze baksanız da bir gözünüzün arkada olduğunu daha çok anlayacak. Ve dolayısıyla bu şekilde devam edecek, size doğru gelecek. Bakın zümrüt kartı da vermiş. Zümrüt kartında da her zaman bir başarı vardır. Maddi anlamda altın sahibi olmak, para sahibi olmak vardır. Burada bu kişi başarı odaklı. Ve gelecek günlerde ben bu insanın açıkçası arkadaşlar bakın para kralını çıkardı. Bir de bize bunu verdi. Bu kişinin maddi olarak kendini çok geliştireceğini düşünmekteyim. Evet, yani bir anda çok büyük bir zenginlik elde edebilir. Çok iyi bir işe kavuşabilir. Bir anda makamında bir sıçrama elde edebilir. Buna da hazırlıklı olun arkadaşlar. Yine yol ve yelkenli kartlarını vermiş. Büyük ihtimalle ayrı şehirlerde oturan arkadaşlarımız var. Bu uzaklık ortadan kalkacak. Bunu söyleyebilirim. Kişi sizin bulunduğunuz yere bir taşınma durumu içine girebilir arkadaşlar. Böyle bir karar alabilir. Ve siz aynı şehirde yaşıyor bir hale gelebilirsiniz. Bunun dışında da bir buluşma, bir araya gelme durumu da söz konusu. Çünkü burada bir yol, bir mesafe ve bunu aşma konusunda niyetli olan bir tutum var. Ve arkadaşlar hiç sürpriz olmadı bugünkü <laughs> açılımımızda. Aşıklar kartını verdi, şeytan kartını verdi, değil mi? Yani pek çok bu tarz kartı verdi bugün ve en sonunda kalp kartını verdi. Ve ben bu şekilde aslında bitirmek istiyorum. Evet, yani fazla söze gerek yok arkadaşlar. Bu kişi yani bu maddiyata takılı, sürekli iş güç diyen bu insan ve çok ikilemleri olan, karar vermekte zorlanan bu insan son tahlilde evet aşka gelecek arkadaşlar. Yani uzun lafın kısası artık bu duygudan kaçamayacağını anlayacak diyorum. Ve çok şükür öyle de oldu diyelim arkadaşlar. Tüm olumlu olanları alıyoruz. Olumsuz olanları sevgiyle evrene iade ediyoruz. Tabii ki hepsinin size uyması beklenemez. Bu bir kolektif açılım. Ama size uyanları alırsanız, uyumlandığınız noktaları alırsanız belli bir farkındalık yaratacaktır diye düşünüyorum. Ve burada da amacımız zaten belli bir farkındalığa ulaşmak. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.